Pazar bir seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
Ben mi? C H P veririm abi.
Daha önce kime verdiniz?
C H P verdim abi. Yine veririm abi C H P.
Bu pazar bir seçim olsa hangi parti olurdu?
AK Parti'ye verirdim.
Şu anda olmayandan yana olur.
Yani AK Parti dışı mı?
Evet.
Vallahi ben biraz kararsızım ama ama bunu asla mümkün değil vermem.
Muharrem İnce'ye ya.
Memleket Partisi mi?
Evet, Memleket Partisi.
Yani AK Parti haricinde bir şeye oy verirdim.
Kafanızda bir isim?
Bir isim yok.
Abi kesinlikle C H P.
Neden C H P?
Çünkü Atatürk'ün emanet et, bu ülkeye emanet ettiği gençleriz biz.
Abi hangi partiye oy verirdim? Yani AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Hangisi olurdu? Var mı kafanızda bir isim?
Yani ittifaka verebilirim abi. Ali Babacan'a verebilirim. Ekonomiyi daha güzel yönettiğini düşünüyorum. Yöneteceğini düşünüyorum.
Deva Partisi mi?
Evet evet.
Vallahi A K P dışında herhangi birini atabilirim öylesine de olsa. A K P'ye kesinlikle vermeyi düşünmüyorum.
Yorum yok.
Vallahi AK Parti dışında hepsine verebilirim.
Kafanızda bir parti ismi var mı?
Yok.
Bende kalsın.
Yani kararsız mı yoksa oy mu kullanmayacaksınız?
Yok, kullanacağım da o zaman karar vereceğim.
Vallahi kararsızım da bilmiyorum vallahi.
Daha önce kime vermiştiniz?
Vallahi ben M H P'liyim.
Kararsızım.
Neden?
Ama e, yeni muhalifleri dinlemeyi seviyorum. Şu an onları e, söylediklerine önem veriyorum yani.
Ee, bu pazar bir seçim olsa yani şu andaki ne bileyim ülkenin ihtiyaçlarını karşılayacak bir parti olduğunu pek sanmıyorum. Ama yine de en yakın olarak C H P'yi gördüğüm için C H P'yi seçerdim.
Ee, belki Memleket Partisi belki. <laughs> Hı hı.
Muharrem İnce mi?
Kararsızım. Ee, ben ee, Trump'ın gelmesini istiyorum.
Ha yok, seçimle ilgili bir şey söylemesem olur abi.
Kararsız mı?
Yani bir şey söylemeyin ya, önemli değil.
AK Parti.
AK Parti'ye.
Biz AK Partiliyiz.
Ee, ekonomi oy tercihinizi değiştirdi mi?
Şükür değişirdi ama yine de yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam. Biz AK Partiliyiz.
Vallahi hala e, şu çekilmez hayatın şeyinde AK Parti'ye veriyordum. Hala da düşünüyorum ama nasıl diyeyim, AK Parti'ye az rütuş olsun diye belki e, yandaş yan partilerine verebilirim. Mesela bir e, M H P'ye veya şeye az bundan ders alsınlar diye.
AK Parti'de.
Şimdi belli olmaz seçim şu an için olsa yine AK Parti'ye veririm. Öbürlerinde bir şey yok yani.
Tabii ki iktidardan yana olurdu. AK Parti'den yana olurdu.
Erdoğan'a vereceğiz.
AK Parti mi gene?
AK Parti.
AK Parti.
Ben H D P'liyim abi. H D P'ye atarım ben.
Ben şimdi parti lafını yetmeyi.
Hiçbirine vermem.
Neden?
Vermem.
Yani güvenmiyorum.
Yok, aynen.
Size sorayım abi. Siz hangisine verirdiniz bu pazar seçim olsa?
Kime vereceğim abi? Var mı verecek bir şey?
Bilemiyorum, size soruyorum.
Bana göre hiç kimse yok.
Hepsi yalan dolan.
Boş mu kullanacaksınız?
Boş.
Boş. Hep hep yalan dolan. Hep yalan dolan.
Aynen.
Reis.
AK Parti mi?
Evet.
Hiçbir partiye vermezdim. Niye vermezdim? Hepsi aynı olacağı için çünkü.
Perinçek'in partisi hangisi o?
Vatan.
Aynen.
Hiçbirine de oy vermeyeceğim.
Sandık başına mı gitmeyeceksin?
Gitmeyeceğim, vallahi gitmeyeceğim.
Yani görüşümüz belli. İslam yani şeriat. Şeriatla yönetilmesini isteriz yani.
Onlara vereceğime Tayyip'e veririm gene abi.
Bana göre Erdoğan benim babam. Ben onu ellerinden öperim. O başımızda olmasa Türkiye ondan sonra biz Suriyelileri kabul ettik. Kimse bizi kabul etmez. İsterse bana katıl, isterse katılma.
Erdoğan muhakkak ki tabii. Bizim şeyim, görüşümüz o.
Size sorayım.
Fikrimiz yok. Ben gizli tutuyorum.
Nasıl?
Gizli tutuyorum.
Ha, yani fikrinizi söylemiyorsunuz.
Yok, fikrim yok.
Aa çok <laughs> çok sıkıntılı bir soru oldu şu anda.
Hangi?
Yani milletimizin yararı neyse o.
Valla
A K P dışında hepsi. Valla şuna bile veririm oyumu.
Evet, Gelecek Parti. Ahmet Davutoğlu'na doğru gitmem ben.
Bu pazar seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyumu veririm.
AK Parti.
AK Parti.
Ben abi ne? Ben ben bu yaşıma geldim, elli iki elli, elli üç yaşındayım. Hiçbir partiye ne oy verdim ne de kullandım.
Bundan sonra da Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Vallahi şu anda kararsızım. Şimdiye kadar şimdiye kadar Tayyip'e verdim ama artık kararsızım.
AK Parti'ye.
Ben de AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti'ye veririz.
Ben AK Parti'yim.
Hangi partiye oy verirdiniz?
Ya boş ver, ben onları bırak.
Siz abi?
AK Parti'ye veririm.
İYİ Parti'ye veririm abi.
Vallahi abi şu anda tam emin değilim ama muhalefete vereceğiz.
AK Parti'ye vermezdim ama herhalde.
Yani muhalefetten birine mi?
Ya kimler aday koydu onu bile bilmiyorum. Çok takip etmiyorum.
Abi Deva Partisi'ne, Ali Babacan'a oy verirdim. Ben C H P'ye verirdim.
Tabii ki AK Parti.
AK Parti.
Ben de AK Parti diyorum.
Şu andaki iktidardan olmayacağı kesin.
Onun dışında hangisi olurdu?
Ee, şu anda net bir şey söyleyemeyeceğim.
Önce AK Parti'ye veriyorduk ama artık kaybetti yani bize göre.
Vallahi şu an hiçbir partiye oy verecek halimiz yok. Herkes geçim kaygısında. Hakikaten daha iyi insanlar gelsin, daha iyi şeyler olsun diye umudumuz var. Ama bilmiyorum yani şu an öyle bir partiye oy vereceğim diyemiyorum.
AK Parti'ye vereceğiz abi. Kime vereceğiz?
Şu an kararsızım. Düşünme aşamasındayım. Benim de aynı şekilde. Yani ben de net değilim şu anda.
Altok diye düşünüyorum yani inşallah.
C H P mi?
Evet.
Bize kalsın.
Kafanda başka bir partisi mi?
<laughs> AK Parti hariç hepsi abi.
C H P'ye.
Hocam şimdi e, partiyi, partiyi boş verelim de önemli olan, önemli olan insan gibi yaşayabilen bir demokrasi istiyoruz. O.
İYİ Parti'ye verirdim herhalde.
Hiçbir partiye vermezdim.
Yani oy mu kullanmayacaksınız, kararsız mı?
Kararsız.
Kararsız.
Evet. Yok.
Siz?
Aynı ya. Yok.
Ben hiçbirine oy vermek istemezdim.
C H P'ye.
Kararsızım şu anda ya.
Ya yaptığı işlerden dolayı Deva'ya yakın görüyorum kendimi.
AK Parti.
Mevcut partiye sanırım.
AK Parti mi?
Şu an öyle gözüküyor.
<laughs> Ya zamanı gelince düşünmek lazım ben.
Ya şimdi karar vermek için bunlara çok erken. Yaşımız yetince düşünelim inşallah.
İlla ki aklımızda bir şeyler var da okuduğumuz okul sıkıntı çıkarır, bir şey olur. Gerek yok.
Bilmiyorum.
Kararsız mı?
Evet, şu an verilecek parti görmüyorum ben.
Yok mu kafanızda bir parti?
Tabii ki var.
Hangisi?
Ama işte siyasi açıdan.
Yani sıkıntı mı teşkil eder?
Evet.
Yani o kadar özgür değil miyiz yani bir parti ismi verecek?
Özgür değiliz ne yazık ki. Özellikle Konya gibi bir yerde olamıyoruz.
Vallahi malum parti hariç. <laughs> Hepsi olur. Hiç fark etmez yani.
Şu anda bir şey söyleyemiyorum.
Ee, ben muhalefete veririm kardeşim.
Vereceğimiz kim var? Bir, bir tek bir kişi var.
Kim abi o?
O da başımızdaki reisi cumhurumuz.
Kendi partime veririm.
Hangisi o?
Kürdüm.
Kararsızım.
AK Parti yani.
Hangisi abla?
AK Parti.
Oy vermezdim.
Neden abla?
İşte.
Refah.
Refah. Siz?
Hiçbir partiye oy vermem.
İyi Parti.
Belediyeyle yine devam yani.
AK Parti mi?
Konya. Ay AK Parti.
Vallahi ben bu zamana kadar AK Parti'ye verdim. Bundan sonra hiç zor gibi ama başka da kimse yok.
Abi onunla ilgilenmem ben onunla.
Hangi partiye oy verdin?
İyi Parti.
İyi Parti.
AK Parti.